Merhaba arkadaşlar. 18 Ocak Çarşamba günü İstanbul Veli Efendi'de 8 koşulu bir program var. Altılı Ganyan 3. koşuyla 15.30'da başlayacak. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1500 metrede koşacak. Handikap 16 koşu ve burada toplam 12 atın mücadelesi olacak. Ben 3 at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim Vedat Abiş idaresindeki 5 numaralı Çakır Yıldızı. Startta kalmaz ise sonlardaki etkili atağıyla yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. 5 numara favorim. Sonra 4 numaralı The Beautiful Ece baktığımızda oldukça şahane bir performans sergiledi. Son 7 yarışında 3 birincilik, 3 ikincilik, bir de dördüncülük çıkarmasına rağmen AGF olarak pek de ilgi görmedi diyebiliriz. Yani favori olarak koşmadı. Son 7 yarışında 3 birincilik, 3 ikincilik ama hiç favori de koşmadı. Bugün için ikinci tercihime yazdım. Son olarak da Erhan Aktuğ idaresindeki 9 numaralı Kral Çıplak diyeceğim. Sıralamam 5, 4 ve 9 oldu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için arkadaşlar. İkinci ayağa geldiğimizde 3 yaşlı İngiliz taylarının 1300 metredeki maiden satış koşusu. 10 tayın mücadelesi olacak. 4 numara ilk kez sahaya çıkıyor. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Koşan tayların performansına baktığımızda da pek tatminkar bir performans sergilemiş tay da yok burada. Gökhan Kocakaya avantajıyla 1 numaralı Ayazat'a ki ilk iki yarışını tabelanın içinde bitirmişti. Duygu Fatura Ekürüsü'nün safkanı. Bu grupta kazanmasını bekliyorum. 1 numaralı Ayazata için banko diyorum. 5. koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2000 metrede koşacak. Şartlı 4 koşuda 12 atı izleyeceğiz ve burada yamak ikiler at binecek. Bildiğiniz üzere 100 yarış kazanamamış aprantiler henüz. 5 atı yazdım şablonuma. İlk olarak son yarışını kazanan 1 numaralı Ambargo. Yine kazanmaya yakın bana göre. Sonra 8 numaralı Ezer Geçer, bir Baran Cemiloğlu ekürüsünün safkanı. 134 gündür koşmuyor olsa da ikinci tercihime yazdım. 6 numaralı Time Lord. Sonra 5 numaralı Powership ve 7 numaralı Shine On Me sırasıyla şans verdiğim atlar oldu burada. 1, 8, 6, 5 ve 7. 6. koşu altılı ganyanın da 3. ayağı 1200 metre mesafeli handikap 15 koşuda 4 ve yukarı yaşta Arap atları mücadele verecek.
İki atın arasında geçmesini bekliyorum. Muhtemelen 2 numara Gürboğa büyük favori çıkacak. Günün favori safkanlarından biri. Hak etmiyor da değil zaten. Totosuna baktığımızda şahane bir performans sergiledi şu ana kadar. Kaysberg temsilcisi. Ben yanına çok beğendiğim bir ekürü 1 numaralı Hür Uçan. Adnan Gelen ekürüsünün 1 numarası 192 gündür koşmuyor olsa da hazırlıklarına baktığımızda oldukça dereceli galoplarla hazırlanıyor. Berkant Gökçe ile 2'ye rakip diyorum. 2 ve 1 diyorum 6. koşu için arkadaşlar. 7. koşuda yine 3 yaşlı İngiliz taylarının maiden satış koşusu 1300 metrede 10 tay mücadele verecek. 7 numara ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada da yine 5 tay yazdım değerlendirmeme. Bunların ilki Berkan Çığla idaresindeki 4 numaralı Kontundo oldu. Sonra ilk kez koşacak olmasına rağmen hazırlıkları oldukça iyi. İyi de bir ekürünün tayı 7 numaralı Paco. Erhan Aktu ile ikinci sıraya yazdım. Sonra 2 numaralı Asil Utku Adem Aslan'da üçüncü şanslı gördüğüm tay ki bugün ilgilileri kapalı gözlük ilave ettiler taya. 2 numara son beşinciliği tatminkardı zaten. Sonra 5 numaralı Meraklis Gökhan Bektaş'la. Son olarak da 8 numaralı Patricia, tabii 38 handikap tabelaları da var. Biraz zor görüyorum yani kazanma şansını. 5. sıraya yazdım. Sıralamamda 4, 7, 2, 5 ve 8 oldu 7. koşuda. İstanbul Veli Efendi'de günün son koşusu 8. koşu 18'de başlıyor. 4 yaşlı Arap atlarının 1500 metredeki şartlı 4 koşusu ve dişilere ait koşu 12 kısra izleyeceğiz burada da. Bana göre oldukça zor bir yarış. Birbirlerine yakın performans sergilemiş taylar var burada. 4 numaralı Lucia biraz ön plana çıksa da bir kazanıyor bir kazanamıyor. Bugün için de işi zor olacağını düşünüyorum. Ben sıra numarasına göre 6 at yazdım şablonuma. İlki 61 kiloda olsa Ayhan Kurşun idaresindeki 1 numaralı Bedinurzade. Sonra 4 numaralı Lucia, 6 numaralı Ateştay, 7 numaralı Toprak Tutkusu, 8 numaralı Ulu Arat ve 11 numaralı Mercan Kızı eşit şans verdiğim atlar oldu burada. Sıralamam 1, 4, 6, 7, 8 ve 11 son koşuda arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.